Eşrefoğlu Camii bildiğiniz üzere UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde bulunan bir camimiz. yedi yüz yirmi iki yıllık bir şaheserden bahsediyoruz. E, tabii camimizin en muhteşem yeri, en güzel yeri e, minber ve mihrabı. E, minber ve mihrap e, Beylikler döneminde yapılmış bu eserin minber ve mihrabı yüzde doksan orijinalliğini muhafaza edebilmiş Anadolu'daki ender e, mihrap ve minberlerden bir tanesi. E, camimiz de yıl boyunca e, oldukça fazla e, ziyaretçi akınına e, uğruyor. Tabii gelen ziyaretçilerimiz de haliyle e, bu eserlere bakarken, ziyaret ederken e, bazen e, zarar verme ihtimalleri de doğuyor. E, bu yüzden dolayı Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz e, yakın tarihte e, minber ve mihrabı e, bu dış etkenlerden korumak amacıyla e, camekanla koruma altına almıştır. Camimizde bununla birlikte e, bir takım güvenlik faaliyetleri de e, üst düzeye çıkarılmış. E, camimizin e, çatısında bulunan e, membranlar e, sökülmüş, yerine e, yangına dayanıklı e, taş yünü döşenmiş. E, camimizin yine e, yangın alarm sistemi e, değiştirilmiş, e, yenilenmiş. E, kamera sistemi yine e, müftülüğümüz tarafından e, yenilenmiş. E, hırsız alarm sistemimiz yine müftülüğümüz tarafından yenilenmiş. Yani Eşrefoğlu Camimizde e, güvenlik e, had safhaya çıkarılarak bu nadide eser e, bu şekilde koruma altına alınmış bulunmaktadır. yedi yüz yirmi iki yıllık bir cami ve Anadolu'da bulunan ahşap direkli dam çatılı camilerin Türkiye'de en büyüğü ve en orijinali. E, Beylikler dönemi eseri Eşrefoğlu Camii. E, Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey tarafından bin iki yüz doksan altı bin iki yüz doksan dokuz yılları arasında yaptırılmış bir cami. Bu caminin şöyle bir özelliği var. Selçuklu'nun e, son dönem eserlerinden bir tanesidir. O yüzden dolayı e, Selçuklu'da kullanılan birçok e, sanat e, burada cem edilmiştir. E, mesela ahşap işçiliği, taş işçiliği, e, kündekari tekniğiyle yapılmış e, minberi, e, çini mozaik tarzında yapılmış e, mihrabı, e, direklerin üzerindeki mukarnaslarda yapılan e, kalem işi süslemeleri, e, kar kuyusu, e, çilehanesi, bütün, bütün bu özellikleri bünyesinde barındıran Anadolu'daki tek cami diyebiliriz.
Cami diyebiliriz. Ee, Eşref
Minberi ceviz ağacından ve kündekari e, tekniğiyle yapılmış. E, yine bu dönemde
Ama işte öyle.
Ona da bir on metre, yirmi metre
Yani şunları mesela şey yapalım dedik, kaldıralım dedik bir.
Oralı falan değil. Çok yumuşak ya.
Evet.
Biraz fazla da yumuşak.
Şu şekilde. Bunda e, prizler bağlı değil. Sadece içerideki prizler bağlı.